Süleyman Demirel bir fenomen tabii. Yani Türk siyaset hayatının içinde hiçbir zaman yıkılmayan, kendi küllerinden tekrar canlanan bir zümrüt anka kuşu gibi bir yapısı var olmuş daima. Vaat ve güven hep bir arada yürümesi lazım. Yani herkese iki anahtar, işte şeffaf o bu. O dönemde o iki anahtar meselesi sonra çok ciddi sorun oldu DYP'nin başına.
Bunlar değil mi 91 senesinde eline iki tane anahtar alıp çıkan? Neymiş? Herkese bir otomobil, bir ev verecek mi? Ne gördük arkadan? Bunlara güvenip dövizle otomobil alanlar intihar ettiler.
Yaşanabilir bir çevre istiyorum.
O halde Refah Partisi.
Refah Partisi 1991'deki seçim kampanyasında Genel Başkan Necmettin Erbakan'ın fotoğraflarını kullanmadı. Onun yerine iflas etmiş esnaftan hakkını arayan işçiye, bir hayat kadınından liseli bir gence farklı farklı hikayelere yer verdi.
Babamı işten attılar. Aylardır işsiz.
İnsanımızın karnı doymuyor.
İki yakamız bir türlü bir araya gelmiyor.
1991 Refah Partisi kampanyası tam bir sosyal demokrat kampanyadır. 1991 Refah Partisi kampanyası tam bir adalet kampanyasıdır. Adil düzen kavramı ilk kez bu kampanyayla kullanmaya başlamıştır.
Refah Partisi sadece televizyon ve radyo ile yetinmedi. Adam adama markaj, kapı kapı propaganda gibi taktikler kullandı. Partililer ev ev dolaştı, oy istedi. Vaatlerini seçmenle yüz yüze temas ederek anlattı.
Öyleyse durmuyoruz. Bacılarım ve değerli beyefendi kardeşlerim, şu kalan kısa sürede kapı kapı dolaşıyoruz.
Şimdi televizyonda, o zaman radyolarda bir konuşma yapıyorsunuz, on binlerce veya daha fazla kişi dinliyor. Siz de ise ev ev dolaşıp birkaç kişiye anlatacaksınız. Ama biz yılmadık. Bakın biz buyuz. Eğer bizi isterseniz şu, şu, şu güzellikler bu memlekete hakim olur diye ev sohbetleri, evde 15-20 kişi gidiyordu. Ben de dahil, Erbakan hocamız da dahil hepimiz gittik o toplantılarda konuştuk.
1987'de kampanyasına limon kullanan SHP bu kez matruşkalardan faydalandı. Verilmek istenen mesaj aslında yok birbirlerinden farklarıydı.
Türkiye'nin farklı bir lidere ihtiyacı var.
Rus kültürüne ait bir nesnedir matruşka. Bu kampanyayı anlayabilmek için matruşkanın ne olduğunu bilmeniz lazım. Dolayısıyla aslında çok kreatif bir kampanya olsa da sonuçta SHP'nin oy almasına hiçbir katkı sağlamamıştır 1991 SHP kampanyası.
Paylaşılamayan şarkılar da vardı. Dönemin popüler bestesi Karlar Düşer'i hem ANAP hem de SHP kendi yazdıkları sözleriyle kullandı.
Umutla beklenen o günler geliyor. Günler geliyor. Oylar SHP'ye. SHP geliyor.
Mesut Yılmaz, gözü pektir hiç yılmaz. Ana vatan, arı gibidir hiç durmaz.
1991 seçimleri Türkiye'de koalisyonlar dönemini yeniden